Yani e, şayet Erdoğan'ı sandıkta yenebilecek kişi ben olsaydım şu anda burada benim tutuklanmamın yüzüncü günü anılıyordu. Az önce başka bir röportajda da belirttiğim gibi şu anda Türkiye'de yüksek yargının dizaynı bir kere yasama ve yürütmenin çok yoğun baskısı altında.
Nasıl?
Ya anayasayı okuduğumuzda bile bunu görebiliriz. Mesela hakimler, savcılar kurulu üyeleri olsun.
H S Y K, evet.
Aynen öyle. Onun dışında işte Anayasa Mahkemesi gibi kurumların üyeleri olsun. Ya doğrudan Adalet Bakanı veya Cumhurbaşkanı içinde üye bunların. Ya da yine aynı şekilde Adalet Bakanı veya Cumhurbaşkanı'nın imzası olmadan kimse atanamıyor.
Bağımsız değil. Ne olacak efendim Ekrem İmamoğlu yüz gündür içeride daha ne kadar kalacak?
Biz iktidarı bir Cumhuriyet Halk Partili olarak söylüyorum. İktidarı ne zaman alırsak o zaman çıkacak. Benim beklentim o yönde.
Öyle mi?
Tabii ki. Aynen öyle.
İktidarla beraber.
Aynen öyle. Ya da nedir? Yarın bir gün Ekrem Başkan'ın devreleri yansa tabiri caizse dese ki ben Cumhurbaşkanı olmak istemiyorum, aktif siyaseti de bırakıyorum, el konan bütün mal varlığını geri verirler, ertesi gün dışarı çıkarırlar.
Öyle mi? O kadar net.
Tabii ki, tabii ki bu siyasi bir yargılama, siyasi bir dava bu. Ben de dahil anketlere bakıyoruz mesela. Ya en hükümete yakın, en hükümete yakın anket firmaları bile ya soramıyorlar bu soruyu.
Bu bir siyasi dava mı sizce?
Tabii ki öyle. Anketlerde bile yüzde elliden elli beşten aşağı siyasi davadır diyen yok. Bu davayı
Ama diyorlar daima C H P seçim öncesi yüzde altmış alıyoruz diyor. Seçim günü geldiği zaman Kılıçdaroğlu diyordu yüzde kırk sekiz buçuk ancak aldı diyorlar. C H P hep önce öyle söylüyor diyorlar.
nasıl yani?
Yani seçim öncesi kendisini yüksek gösteriyor, sandıkta yeniliyor diyor C H P, AK Partiler.
Bir kere Kılıçdaroğlu'nun yüzde altmış aldığı bir anket bana gösterin buradan, ben buradan gerisin geriye evime döneyim. Bu bir. İkincisi, iki bin yirmi üç seçimlerinde bile Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir seçim anketinde birinci değildi. A K P'liler evvela kendine şunu sorsun. Kılıçdaroğlu bile reis karşısında, reis diyorlar ya hani Tayyip Bey'e. Reis karşısında Kılıçdaroğlu gibi bir eleman, üstelik satın alınmış, sarayın kontrolünde bir eleman. Artık şu...
Öyle demeyelim, o biraz ağır oluyor ya.
Yok öyle. Bu son olaylar bunu bize bariz gösteriyor.
O bile yüzde kırk sekiz almışsa diyorsun.
Ha, aynen öyle. O bile yüzde kırk sekiz aldıysa bence oturup bir reislerini sorgulasınlar.
Ekrem İmamoğlu iki bin yirmi üçte aday olsa da şimdi bunlar yaşamazdık değil mi efendim?
Yaşamazdık. Belki T B M M çoğunluğu yine bizde olmayabilirdi. Ama iktidar bizdeydi. iki bin on dokuz İ B B gibi olurdu.
Gibi.
Tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne zaman yayınlanacak?
Yarın.